Evet. <laughs> Kopenhag'daki gezimizde az önce baktığımız üzere bizim evin oralarda 25-27 derece gözüken sıcaklıkta <laughs> biz burada kafamızda kapşonlarımız, üzerimizde montumuz. Niye? Çünkü Kopenhag'dayız. Kopenhag ne diyor şu anda? Bakıyoruz 13 derece. <laughs> 13 derecelik bir yerde yani <laughs> yaşadığımız yerin yarısı sıcaklığında bir yerde geziniyoruz şu anda.
Sıcak.
Hava zaten şahane, görüyorsunuz. Hemen şöyle yukarı <laughs> doğru da bakalım.
Olsun, yağmıyor en azından.
Bulutlar. Şimdilik yağmıyor. En azından öğleden sonra açık gözüküyordu nispeten. Sabah yağmur yağıyordu. Dün fena değildi. Geziniyoruz. Şu anda adını telaffuz edemediğim bir köprünün üzerindeyiz. Bu köprüden sadece bisiklet ve yayalar geçiyor kanalın üzerinden. Kanalın adını da telaffuz edemiyorum henüz. Bir gün onu da yapabilirim belki.
Komple.
<laughs> Arkamızda bir yerlerde şöyle gözükebilir belki bir opera binası var. Şurada barların olduğu, lokantaların olduğu bir kanal var. Zaten Kopenhag'ın kendisi de hemen şöyle gösterelim. Karşımızda kalıyor çoğunlukla. Biraz sonra birkaç yere daha gideceğiz. Önceki yerlerde video çekmedim ama hani burada ayıp olmasın bari biraz <laughs> çekeyim dedim. Fotoğrafımız çok ama fotoğraf çektik.
Evet.
Bu da böyle bir hatıra olacak. Akşama kadar buradayız. Akşam trenle daha da soğuğa gidiyoruz.
Daha soğuğa gidiyoruz.
Nereye? Stockholm'e. <laughs>
Stockholm ne kadarmış bakalım.
Stockholm'e de bakalım. Önce Malmö'ye geçeceğiz buradan. Malmö'den aktarma yapacağız. Stockholm'e gideceğiz. Gece treni. Uyuyabilirsek uyuyacağız. Uyuyamazsak zaten yarın Leyla gibi <laughs> gezeriz. Sonra ne yapıyoruz? Orada kalmıyoruz. Tabii ki orada kalmıyoruz. Akşam son trenle buraya geri <laughs> geliyoruz. Son tren 12'de burada oluyor.
Bak Stockholm şu anda güneşli ama 11 derece.
Ama 11 dereceymiş, evet. O da ilginç tabii.
Cumartesi biraz daha sıcak.
Neyse bakacağız. Pazar günü de ruh ve beden halimize göre belki hızlıca bir Malmö yapıp geri geliriz. Zaten ondan sonra da akşam uçağına binip geri döneceğiz. Böyle hızlı bir Danimarka, İsveç turu gibi bir şey yapacağız. Yani
Oldukça verimli değerlendiriyoruz bence vaktimizi.
evet. Tabii gönül isterdi ki Billund ne kadar uzaklıkta bilmiyorum. Oraya gidebileyim. Lego'yu görev fabrikasına. Buradaki dükkanlar tatmin etmedi beni. Ama daha yapacağım bir iş var orada. Dur bakalım.
Pazar günü açıksa tabii.
Pazar açıksa bakarız.
Ya da bugün.
Niye ya? Dönüşte bakarız. Ama buradan dönüşte ama 6'da kapanıyor orası.
Hangi dönüş? Ha.
Neyse bakacağız.
Biraz ayaklarımızı dinlendiriyoruz çünkü aşağı yukarı 2 saatte belki biraz daha fazla olabilir. Hiç durmadan <laughs> yürüyoruz. Ayaktayız. Güzel yerler gördük.
Çok enteresan bir yer gördük. Oradan bahsettik. Christian House.
Ha evet. Christiania ya da işte Christian Han mı? Öyle bir işte buradaki adıyla Christian Han şeyle herhalde İngilizce söylenen işte Christiania diye bir yere gittik. Kapısına girdik. Sonradan okuduk ne olduğunu. Yani evet, tezgahta ot satıldığını gördük orada. <laughs> Yani de orada hani al abicim iç modunda. Zaten şeymiş hani 2012 miydi?
Hmm.
50'ler kaçlarda, 50'lerde mi? 60'larda mı? Neyse bayağı bir zaman önce, nereden bak en az 40-50 sene öncesinde hippiler gelmiş yerleşmiş oraya, o bölgeye. Çok büyük bölge değil, küçük bir bölge. Ondan sonra o arkadaşlar kendi kafasına göre yaşarken 72 miymiş?
1971'de yerleşmişler. 2012'de
Neyse yani 50 sene 40 sene sonra hükümetle anlaşıp oraları kendilerine bağımsız bir bölge ilan etmişler. Abartmadan ot satıyorlar, uyuşturucu satıyorlar bilmem ne. Ondan sonra girebiliyorsun, çıkabiliyorsun.
Ama orada içebiliyoruz.
Ama çok orada içiliyor sadece. Alıp çıkamıyorsun. O alacaksın, içeceksin, çıkacaksın modunda. İlginç bir yer. Sevenlerine duyurulur. <laughs> Ha, öyle söyleyeyim. <laughs> Bizim ilgimizi çekmiyor ama sevenlerine duyurulur. Yapılar ilginç. Eski binalar da var, yeni binalar da var ama eski binalara çoğunlukla iyi bakmışlar. Birçoğu restore ediliyor hala. Yani şeye baktığınızda, şehre baktığınızda her tarafta birçok yerde inşaat gözüküyor. Buralara da el atmışlar yani. Ama bunlar daha çok yeni inşaattan ki yeni de var tabii tam arkamızda. Yeni yerler de var. Ama eskileri de olabildiğince korumaya çalışıyorlar, öyle gözüküyor. Yapılar hoş. Avrupa şehri yani hani hoş bir Avrupa şehri değil. Tırt olanları da var tabii ki de. Burası hoş bir Avrupa şehri en azından. Şimdilik. <laughs> Sonraki durağımızda görüşürüz.